Aferin oğluma. Aç bakalım anneciğim ağzını. Deniz. Aç anneciğim. Aç bebeğim ağzını. Hı. Al bakalım anneciğim. Aşkım. Hı. Aç ağzını. Aferin Deniz'e. Deniz. Yutmayacak şimdi. Deniz anneciğim. Al bakalım. Aferin Deniz'e. Al bakalım. Aferin Deniz'e. Deniz mamasını uyurken bitirdi. Uyanık olsa bitirmezdi değil mi Deniz? Al bakalım anneciğim. Deniz. Oğlum üzerine geliyordu. Bir saniye, kafanı birazcık şöyle çevirelim. <laughs> Bunu da buradan alalım. Aç bakalım anneciğim ağzını. Deniz. <laughs> Deniz. Aç anneciğim aç.
Tamam, yeter o kadar.